Öz bakım alanında bir iki yaş çocuklarıyla en sevdikleri etkinliği yapacağız. Ayağından çekip çorabını çıkarabilme becerisi. Eee, bu yaş grubunun çok zevk aldığı bir beceridir. Hatta çıkardıktan sonra ayaklarıyla oynarlar, ayak parmaklarını, eee, ağızlarına sokarlar, aralarını karıştırırlar. Eee, çok keyif aldıkları bir etkinlik gerçekten. Eee, bu etkinliği çalışmak için öncelikle siz ayağınıza çıkarması kolay çoraplar giyin. Çocuğa uzatın, hadi çoraplarımı çıkaralım beraber deyip beraber çekerek sizin ayağınızdan çorapları çıkarma oyunları oynayın bir süre. Daha sonra ev içerisindeki sevdiği bebeği, ayıcığı, tavşanı gibi, eee, hayvanların ya da oyuncakların ayaklarına çoraplar giydirebilirsiniz ve işte onları beraber gıdıklayıp beraber çoraplarını çıkarma çalışabilirsiniz. Üçüncü aşama olarak, eee, çocuğun ayağına çorap giydirerek çıkarma çalışması yapmanızı isteyeceğim ama, eee, öncelikle kolay çıkarmasını sağlamak için gene bol çoraplar giydirin ayağına da. Eee, ve beraber hadi gel çoraplarını çıkaralım deyip işte beraber çıkarabilirsiniz, koklayıp püf kokuya yapabilirsiniz, ayaklarını gıdıklayabilirsiniz. Eee, ama başlangıçta bol çorap kullanmamıza rağmen zorlanabilen çocuklar olabilir. O zaman da parmaklarının ucuna giydirin sadece çorabı ya da siz çekin ucuna kadar getirin ve sadece ayak parmaklarının ucunda çorap kalınca o kadar kısmını çekip çıkararak etkinliği tamamlamasını sağlayın. Zamanla aşamalı aşamalı biraz daha çorabı, eee, topuğuna kadar giydirerek, bileğinden geçirerek, eee, en sonunda da bütün çorabı çekerek çıkarması şeklinde etkinliği, eee, aş-, adım adım çalışabilirsiniz. Eee, tabii zaman içerisinde o bol çoraptan biraz daha normal kendi giydiği çoraplara artık geçiş yapmanız ve en son kendi ev içindeki çoraplarını çıkarır hale gelecek şekilde aşama aşama etkinliği çalışmaya devam etmeniz gerekli. İyi eğlenceler.